Angel Eyes klanımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Bir savaş yayınımız ile sizlerle tekrardan birlikteyiz. Son savaşımıza bakacak olursak The Main Board diye bir klan ile yaptık savaşımızı ve kırk bire yirmi iki gibi bir zaferle sonuçlandı arkadaşlar savaş lehimize. Gördüğünüz gibi karşımızdaki rakip bizle savaşmak istemedi. Yani savaşmayı reddedip bıraktılar arkadaşlar. Erken pes ettiler. Biz de çok rahat bir galibiyet alıyoruz arkadaşlar. İlk saldırımızla başlayalım. Akif arkadaşımızın yapmış olduğu saldırı, on üç tane Valkyrie'miz var ve okçu kraliçemizi yukarıdan sol taraftan bırakarak quenn walk yaparak köye girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Okçu kraliçemiz köyün sol tarafından başladı ve şu an sağ alt tarafına doğru ilerleme işlemine devam edecek arkadaşlar. Bir tane domuz gönderiyoruz. O domuzun amacı klan kalesini çekerek okçu kraliçemizin klan kalesinin de işini bitirerek yoluna devam etmesini sağlamak arkadaşlar. Biraz hızlandırabilirim. Bir tane zehir büyüsü atıyoruz hemen klan kalesinin üzerine ve okçu kraliçemiz şifacıların eşliğiyle, eşliğinde hızlı bir şekilde klan kalesine düşürüyor ve aşağıdan ana ordumuzu sokuyoruz arkadaşlar. Şifacılarımızı okçu kraliçemizin arkasına devam ettiriyoruz ve golemin arkasına üç büyücü bıraktık. Barbar kralımızı da içeri doğru gönderiyoruz arkadaşlar. Okçu kraliçemiz de şu an ordumuzla birleşti. Bir tane valkyrie soldan bırakıyoruz. Soldaki birimleri hedef alsın diye ve köyün içerisindeki açımızı belirliyoruz arkadaşlar. Barbar Kral şu an düşman Barbar Kralı hedef aldı Okçu Kraliçe ile birlikte ve aradan düşman Barbar Kralı'nı da çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi bir golem tank diyor. Bir de şu an Barbar Kral bir X topunu tanklıyor. Ve köyün sağ tarafına doğru ilerleyişimizi yaptık. Ve bu saatten sonra Valkyrie'lerimiz tamamen içeri girebilecek açıyı kazandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bütün Valkyrie'lerimizi de içeri bırakıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi hepsi içeri giriyor. Bir tane öfke büyüsüyle birlikte bir tane dondurma büyüsü atıyoruz. Ve Valkyrie'ler köyün zaten istediğimiz şekilde merkezine bir tane daha öfke büyüsü attık. Merkezini yok ediyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve ardından dışına çıkarak ordumuzla birleşiyorlar. Sağdan ikişer, yukarıdan ikişer domuzu bıraktık. Ordumuza destek olması açısından gördüğünüz gibi sağ taraftaki topları da rahat bir şekilde düşürmeyi başardık. Yani domuzların seviyesi altı olduktan sonra arkadaşlar iki tane domuz bırakmak da yeterli olabiliyor ve rahat bir şekilde savunma birimlerini düşürebiliyorlar. Gördüğünüz gibi sur, e, okçu kulelerini rahat bir şekilde düşürdüler. Ve çok rahat bir üç yıldızı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane de zaten kışla kaldı. Ki okçu kraliçemizin savaş boyunca öfkesini basmadık ve rahat bir üç yıldızı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Akif arkadaşımızı da tebrik ediyoruz. Bir sonraki savaşımıza Geçelim. Benim yapmış olduğum üç yıldızlık saldırı. Köy binası ona yapmış olduğum saldırı. Gördüğünüz gibi sekiz tane valkyrie ile yaptığım saldırı ve dört tane şifacımı okçu kraliçemin arkasına köyün sol tarafından quenn Walk'la başlıyorum arkadaşlar. Köyün içerisine doğru, yani solundan aşağısına doğru ilerleyişini sürdürecek arkadaşlar okçu kraliçem. Hemen bir düşman okçu kraliçesi geldiği için bir öfke büyüsü içerisinde hemen düşman okçu kraliçesini de kesiyorum. Ve bir domuz göndererek klan kalesini de çekiyorum arkadaşlar. Klan kalesi gelirken de şu an üzerlerine bir tane zehir, hatta iki tane zehir büyüsü atıyorum. Ve okçu kraliçemin hızlı bir şekilde düşürme işlemini bekliyorum arkadaşlar. Ki zaten okçu kraliçe de şifacıların eşliğinde zarar görmeden rahat bir şekilde düşürdü arkadaşlar klan kalesini. Ve ardından okçu kraliçem zaten şu an büyücü kulesini de alıyor ve köyün aşağı tarafına yöneldi arkadaşlar. Yani yapması gereken her şeyi köyün sol tarafında yaptı. Ardından üç tane golemi bırakarak köyün aşağısından girişimize başlıyoruz arkadaşlar. Sur yıkıcılarımızı da gönderiyoruz ve aşağısından bir delik açtık. Büyücülerimizi sağlı sollu göndererek merkeze gidebileceğimiz açı doğrultusunda hemen bir cephe açıyoruz ve bir zıplama büyümüzü de atıyoruz. Ve ana ordumuz zaten okçu kraliçemiz de geldiği için ana ordumuzu da rahat bir şekilde hızla içeri sokma işlemine başlayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyücülerimiz ve valkyrie'lerimizin hepsini de bıraktık ve köyün merkezine girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane hemen öfke büyüsü attık köyün merkezine ve Valkyrie'lerimiz içeri girdi. Hemen bir dondurma büyüsü sağdaki cehennem kulesine uzakta kaldığı için ve köyün merkezini arkadaşlar öfke büyüsü içerisinde yok ettiler. Hemen ileri uca da bir tane şifa büyüsü atıyoruz. Cehennem kuleleri düştüğü için. Ve sağdan da domuzlarımızı bıraktık. İki tane domuz bıraktık. Domuzlarımız da okçu kulesini almamıza yardımcı oldular. Ve gördüğünüz gibi zaten köyde fazla bir şey kalmadı. Hani golemlerimizin zaten iki tane golemimizin canı tam. Barbar kralımızın canı azalıyor ve barbar kralımız şu an düştü. Ama problem olmayacak çünkü daha büyüsünü basmadığımız bir tane okçu kraliçemiz var ki onun önünde de iki tane kocaman bir golem, golem var yani. Hiçbir şey onlara zarar verebilecek durumda değil. Ve zaten sağ taraftan da büyücülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Biraz hızlandırıyorum. Golemler hızlı bir şekilde zaten tankladı bütün birimleri. Valkyrie'miz ve okçu kraliçemiz de ordumuza birleşti. Okçu kraliçemizin öfkesini basıyoruz. Ve köyün son kalan birimlerine doğru yönelerek arkadaşlar çok güzel bir üç yıldızı hanemize yazdırıyoruz. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Onda da Sedat arkadaşımızın yapmış olduğu saldırıya göz atalım. Gene köy binası ona yapmış olduğu üç yıldızlık saldırı.
Bu savaşta atıcıyla girmeyi tercih etmiş. Savaşı göstermek istememin sebebi de o. Yani çok fazla tercih edilmiyor atıcı ama bu savaş belki size bir şeyler gösterebilir atıcıyı nasıl kullanabileceğinize dair. Sur yıkıcılarımızı atıyoruz. Golemlerimizi bırakmıştık zaten. Ve ardından büyücülerin etraf toplaması işleminden sonra Barbar Kralımız, atıcılarımızı, her şeyimizi bırakıyoruz arkadaşlar. Valkyrie'lerimizi de içeri doğru gönderiyoruz. Ve köyün tam gireceğimiz açı doğrultusuna bir tane zıplama büyüsü ve bir tane öfke büyüsüyle birlikte arkadaşlar ve bir tane de dondurma büyüsü attık ve hızlı bir şekilde içeri doğru girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten Okçu Kraliçe de şu an köyün klan kalesinden çıkan birimlerini kesti ve hızlı ilerleyişimize devam ediyoruz arkadaşlar. Atıcılar da öfke, öfkenin içerisinde hızlı bir şekilde hem önündeki birimi hem arkadaki birimi düşürerek ordumuzun hızlıca ilerlemesine yardımcı oluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ki sağ taraftaki golemlerimiz tükendi. Bir tane de dev bomba patladı. Yani aşağı tarafı şu an okçu kraliçemizden başka alabilecek birim kalmadı. Yukarıda da golemimiz tanklama işlemi çok güzel yapmaya devam ediyor. Arkasında da atıcı ve bir tane büyücü var. Ki bütün atıcılarımız da şu an köyün sol tarafına doğru yöneldi. Ve aşağı taraftan da büyücülerimiz, son kalan büyücülerimizi ve okçularımızı bırakıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten golem sol tarafta tanklama işlemini yaparken atıcılarımız da hızlı bir şekilde birimleri düşürmeye devam ediyor. Ve çok güzel bir üç yıldızı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Sedat arkadaşımızı da savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Ve birkaç tane de köy binası dokuz saldırısı göstermek istiyorum sizlere. Victor arkadaşımızın yapmış olduğu köy binası dokuza yapmış olduğu üç yıldızlık saldırıya göz atalım. sekiz tane Valkyrie'miz var ve dört tane şifacımızı okçu kraliçemizin arkasından bırakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okçu kraliçemizi zaten sol tarafa yönlendireceğimiz için hemen sağ taraf, yani sağ aşağı taraftan da ana ordumuzu bıraktık arkadaşlar. Hemen klan kalesinden bir tane Pekka çıkıyor. Pekka zaten büyücülerimizi de hızlı bir şekilde keserek Pekka'ya yöneliyor arkadaşlar. Yani şu an içeride dört tane deprem büyüsü attık. Hani Pekka biraz oyaladı. Gördüğünüz gibi Pekka şu an önde duran golemimizi de zaten harcamış durumda ama problem olmayacak. Çünkü Valkyrie'lerimiz, Barbar Kralımız aynı anda içeri doğru girişlerini yapıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an düşman okçu kraliçesini hedef aldılar ve içeri girişlerini yaptılar. Bir tane öfke büyüsüyle birlikte zaten köyün merkezini şu an tek atarak ilerliyorlar arkadaşlar. Sağ taraftan da domuzlarımızı bıraktık ordumuza destek olması açısından. Ki zaten okçu kraliçemiz de köyün sol tarafında yürüyüşüne devam ediyor. Yani buradaki sıkıntı arkadaşlar, hani Valkyrie'lerimiz, yani golemlerimizden bir tanesi Pekka tarafından hızlıca öldürüldüğü için hani önde tanklayabilecek bir golemimiz kalmadı. Bu sebepten dolayı da Valkyrie'lerimiz hedef haline gelip onlar düştü arkadaşlar. Onun için de şu an ordumuz şu an zorlanıyor. Domuz binicilerimizin de sayısı tükendi. Ama yapması gereken her şeyi yaptılar. Zaten okçu kraliçemizin öfkesini bastık ve hala elimizde bir tane öfke büyümüz hala mevcut. Hani nereye atabiliriz diye bekleriz, bekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi Barbar Kralımız da okçu kraliçemiz zaten şu an birleşti ve tam onların birleştikleri nokta şu an en mantıklı atabileceğimiz nokta. Barbar Kralımızın da öfkesini basıyoruz. Suru hızlı bir şekilde kırması için. Ve Barbar Kralımız da hızlı bir şekilde ilerleyişine devam ediyor ki okçu kraliçemizle birleştiler. Ve sağ taraftan süperen büyücümüz de çok güzel bir üç yıldızı hanemize yazdırmamıza yardımcı oldu. Ve Victor arkadaşımızı savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Ve son bir saldırı göstermek istiyorum. Atahan arkadaşımızın yapmış olduğu köy binası dokuza üç yıldızlık saldırı. on sekiz tane domuz binicimiz var. Bir tane domuzumuzu bıraktık. Hem çift bo-, dev bombayı aldık hem de klan kalesini çekmeye imkan sağladı. dört tane deprem büyümüzü atıyoruz köyün gireceğimiz açı doğrultusunda ve zaten şu an ejder ve balonlar geldiği için hemen bir golemi hedef almalarını sağlayarak arkasına hat şeklinde büyücülerimizi diziyoruz arkadaşlar. Hem klan kalesini alıyoruz hem kenarı toplayarak ana ordumuzun içeri girmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi barbar kralımız okçu kraliçemizi de bıraktık ve köyün merkezine doğru çok güzel bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tüm birimlerimiz içeri doğru yöneldi ve hızlı şekilde ilerleyişlerini sürdürüyorlar. Büyücüler sağ tarafa biraz öbeklendikleri için şimdi ön tarafa da geçtikleri için ana hedef haline geliyorlar. Ama hemen domuzlarımızı göndererek ordumuzu takviye ediyoruz ki gördüğünüz gibi zaten ana ordumuz merkezde olduğu için domuzlarımız da rahat bir şekilde şifa büyüsü içerisinde ilerleyişlerini sürdürüyor arkadaşlar. Golem zaten şu an tanklama işlemini çok güzel bir şekilde yaptı köyün merkezinde ve şu an zaten parçalandı ve golemitleri de hala tanklama işlemine devam ediyor. İkinci şifa büyümüzü atıyoruz. Domuzlarımız ikinci bölgeye geçtiği için. Hani arkalarından çıkan iskeletler biraz sıkıntı olacaktır ama şifa büyüsü içerisinde olduğu için ve şu an okçu kraliçe ve büyücüler de yardımcı oluyor iskeletlerin, iskeletlerden kurtulmak için. Ve üçüncü şifamızı da son bölgemize atıyoruz ve domuzlarımız rahat bir şekilde son kalan birimleri düşürerek arkadaşlar köyün şu anda bir tane okçu kulesini alıyor. Köyün toplama işlemine geçiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domuzlarımızın sayısı fazla ve aşağı taraftan dolanarak geldikleri için işimize geliyor. Yukarıdan da büyücümüz zaten devam ediyor ve okçu kraliçemiz de zaten hızlı bir şekilde birimleri düşürüyor. Ve harika bir üç yıldızı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Atahan arkadaşımızı da savaşından dolayı tebrik ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar The Main Board diye bir klanla yaptık savaşımızı. Ve kırk bire yirmi iki gibi bir zaferle savaş lehimize sonuçlandı. Bir sonraki savaş yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ki hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.